Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ormanda Harley oynayacağız abi. Harley güzel bir çar. Ormanda iş yapıyor. Ama diğer suikastçiye göre biraz daha az ama gene güçlü bir ormancı. Bir deneyeceğiz abi. Karşıda da teklenecek çok hero var. Hayabusa'yı gölgesiz yakaladık mı Hayabusa teklenir. Geri kalan hepsi de teklenir yani. Oyun başında biraz aslında tankın üstüne de oynasam tank da çok rahat teklerim. Aslında bu, bu maç A P şey seçebilirim aslında ama tank da güzel gidiyor şimdi. Tank tank da iyi gidiyor. Şu an bir tam belirleyemedim ama az sonra belirleriz yani kafamızda. Hayabusa falan iyiyse belki tank orman itemi de yapabilirim. Karşıda bozacak çar, çar yok. Blue'dan hop üstten şeye alta bir gank atarız herhalde. Bakalım nerede çıkacak Akdeniz. Akdeniz bende çıktı. Onlar oynayacaklar o Akdeniz herhalde. Akdeniz'i alabilirim. Katot nasıl ölebildin kardeşim ya? Zazka. Şöyle hemen red'e gidelim. Ayakkabı çıkalım. Bakacağız. Bunun canı iyi. Zask'a gitmemiz lazım. dört olmadan onu bir düşüre, düşürmemiz lazım. Bunu alırsam dört olurum herhalde. Şuradan hop kendimizi göstermeden. Öldü o. İlk gankimiz başarılı. Güzel. Şuradan şey de alalım. Hayabusa buralarda yok. Mid'e hemen alalım. Mid'de alıp hemen aslında kaplumbağaya dönebilirim. Ve aslında şey de alabilirim. Zask'ı bir tur daha düşürebilirim. Nerede bu Zask? Ultisini alayım.
Çok güzel. Zask bayağı düştü. Buradan base atalım. Zask öne geçmişti. Oo, Bloom almış. Hemen bir şey oynamam lazım. Adam direkt Bloom'a çökmüş ya. Karşı Blue'ya bakalım. Almış. Aslında hem ultisini aldık. Kötü olmadı. Şu anda A D C koridoruna gitmedik. Abi şu an çok sıkıntıdayım. Zask nerede? Kötü kaptırdık orada ya. Bloom çıktı. Bloom oynamam lazım. Lesley'i yakalarsan çok güzel olur kardeşim. Yakalayamadık. Kardeşim geç kaldın, geç. dört saniye sonra öldür ama. Öldü. Güzel. Kuleyi açtık. Başarılı gank. Şu an gittiğimiz her yerden bir şeyler çıkarttık. Ama o kaplumbağayı kaptırmayaydık iyiydi. Hayabusa aslında oradayken şu kuleyi de zorlayabiliriz diyeceğim de şeyin canı çok az.
Ölmedik, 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 ölmedik. Korktuk abi. Şunu alalım, çok güzel. Kaplumbağa var. Kaplumbağa oynamam lazım şu an. Kardeşim görün şu kaplumbağayı ya. Hayır kötü değil ya. Ben takımı öne geçiriyorum da satarsanız beni olmaz. Haya zaten beni çok rahat keser yani. Haya kaplumbağayı direkt oynamam lazım ya. Haya alm- almış bile olabilir yani şu an. Ah be kardeşim, nerede kesiyorsun be? Ya çok sıkıntı ya. Haya her türlü beni keser. Haya'ya denk gelmemem lazım. Ya zo- şey çıktıktan sonra direkt Zonya'ya çıkmam lazım. Çok güzel. Olabildiğince Haya'dan kaçmam lazım. Haya'dan kaçarsam ondan sonra bir Zonya çektikten sonra Haya ile çok rahat oynarım. Ama önce bir Zonya çıkmam lazım. Şunu alayım hemen, Red'i de alayım. Job bitti. Artık teklemeler başlar.
Hayır, bir daha deneyeceğim ya. Kardeşim gel artık, gel gel gel. Allah'ım. Direkt Zonya abi. Hayır, bütün oyunumu bitirdi ya. Meta'nın en gözde suikastçısı kardeşimiz tabi rahatlıkla. Ben de çok ona göre kolay lokmayım ya. Harley çok rahat düşüyor Aya karşısında. Ama diğerlerini çok rahat çıkarırım. Biraz daha kill çıkarıp hemen şu Zonya'yı bitirmem lazım. Zonya bitti mi o Haya ile oynarım. Şu an Blues da yok onun. Öldü. Güzel. O şeyi korkutmam lazım. Hemen direkt ultisini almam lazım. Ha, ulti attı direkt. Kaçamayız ki oradan. Lan çalma kardeşim ya. Uyuz oluyorum şöyle çalanlara. Ben zaten öl öleceğini biliyorum. Çıkıyorum kardeşim adamlar artık. Şunu da aldık. Orada giremezler herhalde. Çok güzel. Ultisini doşladık. Haya geldi oraya. Yat bakayım ayıcık. Az sonra seni bir bire de keseceğim Haya. Merak etme kardeşim. Senin hanedanlığın. <laughs> Kesemedi. Kesemez zaten. Blue'umu alayım. Direkt ulti atıyor ya. Korkuyor. Adama o korkuyu verdik. Şeyler alayım. Canlar alayım. Aha, artık Haya'yı teklerim. Şuradan.
Eh be kardeşim, ne oldu ya? Sen beni bir tekleyecektin galiba orada. Şu an Lord yapabiliriz. Şu an Lordluk. Şu an Lordluk bir durum var. iki üç yüz. Haya'nın Blues'unu da alayım ben. Haya'ya bir şey yok bu saatten sonra. Orada gene vurdu kasarımızı. Lord da gelir şimdi. Abi taşıdık galiba biraz ya. Haya otuz saniye içinde gelmezse öldüremez. otuz saniye içinde gelirse o şu kule gitti zaten. Şu an hop birini teklemeye uğraşacağım. Hop. Şuraya da açalım. Kule kuledir. altı, beş, dört, dört, üç saniye sonra biri ölüyor. Öyle haber çıktı. Ama bizde kalmadı ya. Neyse, güzel maçtı, güzel güzel. Ya biraz hayvaya sattık orada da geri kalan iyi toparladık. Ya bu ara çok kaybediyorum ya. Tilt olup oyuna devam etmeyeceksin abi. Tilt olduğun zaman oyunu bırakacaksın. Öbür türlü kaybediyorsun abi. Normalde ben bu seriden tahminen yedi win üç loss gibi çıkmam lazımdı ama kötüydü. Neyse abi, hasarımızı da gösterelim. İyi hasarımız yüzde yirmi dokuz atmışız. Videoyu beğendiyseniz abi like atıp abone olursanız mutlu edersiniz abi. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.